Herkese merhaba arkadaşlar, ben gitmedim.
<laughs>
Gidemem de on bir abone ben var ya siktin sene bırakamam zaten. Gökalp'le de paranormal videolar izliyoruz. Çünkü yürek yedik. Ee, bekle bekle lan bekle.
Aynen. Yüreğimiz yok.
Şey göstereyim.
D G L.
Verdiğiniz e, şeyden dolayı çok teşekkür ederiz. Hele ay
Hiç teşekkür etmiyorum lan ben. on bir abone ne? on dört video on bir abone.
on dört video değil kanka. Galiba bak kanka toplam.
iki yüz kırk sekiz görüntülenme ve sadece on bir abone. Bok gibi.
Abi her izleyen bir e, şey olursa, abone olursa.
Bak. Şu cama bak. Bak şu cama bak. otuz bir çekiyor hayvan. Çaldırmasyon. Bak. Camın içinde bir şey var. Şurada. Bak gördün mü?
Kanka yeter.
Bir şey olmuyor.
Çocuk böyle deliriyor mu?
Bak.
Evet. Abi yeter artık, korktum abi ya.
Dur.
Ya abi ya. Evet beyler.
Kanka açsan onu.
on bir abone yeter amına, bir saattir videodayız abi, yapma ya. Bir saattir videodayız.
Korktun mu? <laughs> Korktun mu?
Bekle birazdan izleyeceğiz zaten. İzleyeceğiz beyler. Onlar videosunu çekeriz.
Hadi yeter kapat ya.
Devam ki. Bekle la ayı. yirmi üç görüntüleme almış C S G O videosu. Abi şuna bakın.
So like to like to like la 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 me.
Çok güzel. Çok çok güzel. Yeah. üç üç şey. üç üç like. Çok güzel. Onu da ben de hemen yükleyeyim. Bay bay. Ben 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 gitmedim.
Siktir.
Ben gitmedim. Ben gitmedim lan.
Sen gideceğim ben kalacağım.
Tamam ben gidiyorum beyler. Ee...
<laughs> Dur be.
Hadi. Bak.
Ağacın içinden geç.
Bak. Abi yeter ya. Hala ne izliyoruz ya? Hadi ben bunu